Ben, ben, ben.
Vallahi ben varım ha.
Otur, otur. Sen anlat bakalım, sen anlat.
Ben, sen oturuyorsun Ömer.
Hele Kadı Efendi. Bu Hürmüz denen karı var ya, kanunu şeriat nedir bilmez ha. Bir anasının gözü karıdır ki o.
Peki ne yapmış bu kadın? Bunun kocası yok mu?
Aha var.
Ben, ben varım, ben varım Ben varım.
Aha Benim de benim, benim, benim.
Ben varım efendim.
Aynı yatağa giriyor karı be.
Hanginiz?
Ben, ben,
Ben, ben, ben. Ne?
ben.
Ya hanginiz? Altınız birden bu kadınla evli mi yoksa?
Evet, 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 evet.
Evet, evet, evet Kadı Efendi. Evet Kadı Efendi.
Bozmayın.
Ben min eûzü billah.
Kemal Bey, emekleyerek çık ortaya doğru abi. Emekleyerek çık ortaya, emekle emekle.
Min eûzü billah.
Ben ben ben.
Yahu.
Ben, ben, ben.
Öbür elde.
İşte bu.
Ben, ben.
Hatun, doğru mu bu söyledikleri?
Doğrudur efendim.
Ha, demek sen bu altı adamla evlisin ha?
Ne diyorum sen? Haddim olmayarak efendim.
Bre, bre hatun, bre hatun, sen din, iman, iffet nedir bilmez misin? Sen de utanma, arlanma, kanundan korkma yok mudur?
Olmaz olur mu Kadı Efendi? Susun be! Olmaz olur mu Kadı Efendi?
Bre hatun, bu yaptığının cezası nedir bilir misin? Seni saçından süründürür, ür recm ettirir, üryan ettirir, vallahi taşa tutturur.
Yaptırırsınız efendim.
Yapar mıyım? Yaparım.
Yaparsınız.
Sen, sen faciresin, sen fasidesin. Sen hem günahkar, hem zaniye, hem de mücrimesin, anladın mı?
Anlamadım efendim.
Ha, cezanı çekince anlarsın. Pekala, anlat bakalım nasıl yaptın bu işi?
Şimdi ben burada konuşamam Kadı Efendi. Bu adamlardan utanırım. Hem ben de onlardan davacıyım. Sadece ben suçlu değilim. Ben de onlardan davacıyım.
Senin, senin ben boğacağım karı.
Yanlış girdi, bir dakika, bir dakika. Konuşmayacaksın.
Özür dilerim. Bir de susuyordum.
Çocuk var. Konuşmayacaksın.
Tamam. Tamam.
Şimdi pekala diyorum bak. Pekala nasıl yaptın bu işi anlat bakalım. Konuşma. E hadi söyle. Bak eğer tevile veya inkara kaçarsan cezan daha müthiş olur. Yine söyle. Bir dakika. E hadi söyle.
Söyleyemem efendim. Bu adamların yanında utanırım ben. Hem sadece ben suçlu değilim. Onlar da suçlu. Ben de onların hepsinden davacıyım.
Ya neymiş peki davan? Anlat da dinleyelim hele.
Artık adaleti yanlış yola saptırmamaya karar verdim. Bütün hakikati açıklayacağım Kadı Efendi. Benim sadece altı tane kocam yok. Bir de nişanlım var Kadı Efendi.
Bak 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 bak.
Nişanlım.
Ulan keseceğim seni. Keseceğim ulan.
Puh! Lan hoca yap diyor, sen sus diyor.
Evet.
Devam etmem lazım değil mi?
Nişanlı kim oldu?
Özür dilerim. E onlar öyle rabarba yapınca.
E, öyle ben de şaşırdım.
Artık hakikati söylemeye karar verdim. Adaleti yanlış yola saptırmayacağım.
Pardon. Tuğba'cığım ayaklarının arasından biraz daha kıl geçti. Kapat!
Adaleti yanlış yola saptırmamaya karar verdim. Bütün hakikati açıklayacağım size. Benim sadece altı tane kocam yok kadı efendi. Bir de nişanlım var.
Sus!
Bak bak bak, bir de nişanlısı varmış bak.
Nasıl nişanlısı var?
Bir de nişanlısı varmış.
Şimdi nişanlımı burada herkesin içerisinde kim olduğunu söyleyeyim mi? Yoksa hafi celse mi yapalım kadı?
Hafi celse yapalım. Hafi, gizli celse yap. Hadi bakalım.
Abi
Davacılar dışarı.
Ne diyorsun ulan sen de?
Hadi, hadi.
Hafi hafi, ay ne diyorsun ulan?
Bu başına. Bu başın ki.
Abi sen nereye gidiyorsun abla?
Ne diyorsun?
Ha, siz de çıkıyorsunuz.
Ya sırtının da, senin da.
Sen de çıkıyorsun. Hadi.